Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için incecik ve yumuşacık bir lavaş tarifi paylaşacağım. Bu lavaşları sahur ve iftar sofraları için de rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Şimdi sizi çok bekletmeden hemen lavaşların yapımına geçelim. Lavaş hamuru için öncelikle hamur yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 çay kaşığı maya, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Bu ölçülere toplamda 3,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unun bir miktarını ilave edip üzerine 1 tatlı kaşığı tuz serpelim. Daha sonra hamuru biraz toparlayalım. Gerektikçe tekrar un ilavesi yaparak ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuralım. Hamuru pürüzsüz şekilde yoğurduktan sonra üzerine bir streçle veya poşetle kapatıp 15-20 dakika kadar bekletelim. Dinlendirdiğimiz hamuru bezelere ayıralım. Bu ölçülerden ben tavamın boyutuna göre 7 tane beze yaptım arkadaşlar. Tavanız küçükse beze sayısını 9'a da çıkarabilirsiniz. Bezeleri güzelce yuvarladıktan sonra un serptiğimiz tabağa dizelim ve üzerini tekrar poşetle kapatalım. Daha sonra ilk yaptığımız bezeden başlayarak açmaya başlayalım.
Hamurumuz güzel yoğrulduğu için ve 20 dakika kadar da dinlendiği için çok kolay bir şekilde açılıyor. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Altına ve üstüne bir miktar un kullanarak açmaya devam edelim. Altına ve üstüne serptiğimiz unu lavaşa yedirene kadar açmaya devam edelim arkadaşlar. Yapışacağını düşünürseniz tekrar çok az miktarda un serpebilirsiniz. Hazırladığımız lavaşı önceden ısıttığımız tavaya serelim. Kabarcıklar çıkmaya başlayınca tersini çevirelim. Sık sık ters düz ederek lavaşı yumuşak bir şekilde pişirelim. Bu esnada tavayı soğutmamaya dikkat edelim. Diğer bezelere de aynı işlemleri uygulayarak lavaşların tamamını pişirelim. İsterseniz pişirdiğiniz lavaşları bir örtü arasına alıp veya bir poşetin içerisine koyup daha da yumuşak hale getirebilirsiniz.
Şimdi size lavaşların son halini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hepsi yumuşak bir şekilde pişti. Bu lavaşları önceden hazırlayıp iftar ve sahur sofralarında rahatlıkla tüketebilirsiniz. Gerçekten incecik, yumuşacık ve çok lezzetli bir lavaş oluyor. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.